Merhaba arkadaşlar, ben Berkay Sarı. Slender'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Oyunumuza başlayalım. Evet arkadaşlar, en son üç kağıt toplamıştık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda ben üç kağıt topladım. Fakat Slender peşimde. Ne yapacağım bilmiyorum. Nasıl kurtulacağım, ne yapacağım. Abi ayrıca sesleri çok sıkıntılı. Ee, insan stresi sokuyor cidden. Hani oynarken cidden tırsıyorsunuz ya. Gerçekten atmosferi güzel bir oyun yapmışlar yani. Fakat şöyle bir sıkıntısı var. Ee, save yapamıyormuşuz. O yüzden tekrar ben başladım, ta buraya kadar geldim falan derken Slender da tabii peşime takıldı. İnşallah kurtulur ve diğer kağıdı bulmayı başarırsak bu bölümde ee, yakalanmazsak oyunu bitirmeyi düşünüyorum. Abi bu Slender bizi bitirecek ya. Neredeyim onu da bilmiyorum ki. Şuradan bir girsek ne yapsak? Abi cidden hani saat şu an dokuz dokuz buçuk falan akşam. Yani bu saatte artı bu seslerle cidden yani konuşamıyorum bile abi, yemin ediyorum stres yaptım ya. Of. Abi şu oyunu burada bitirelim ya. Vallahi İnşallah bu bölüm bitirmeyi başarırız ya. Aa! Bak oraya yine gelmiş abi. Var ya. Şu an pek bir şey olmadı ama ara sıra pat diye geliyor ya abi. O zaman cidden altına sıçıyor insan ya. Şuradan ben bir ışık kapalı koşuyorum. Aha, buldum galiba. Burada olacak diğer kağıtta. Hemen şunları bir bakalım. Abi ara sıra ışığı kapatıyorum. Aa! Lan! Abi böyle çıkma, böyle çıkma. Normal çık karşıma ya. Kağıdı da bulamadım. Aha. O ne lan? Bir şey yazmamış bu sefer kağıda ha. Hayır. Ne olamaz. Kaç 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 abi. Şimdi yolu da bilmiyoruz ki, nereden bulacağız, nasıl kaçacağız, nasıl kurtulacağız bu it Slender'dan. Şu an neredeyim?
Slender'ım yani. Aha kaybol. Anam! Abi yapma şöyle, yapma ya. Daha bir kağıt buldum. Bak ya, aynı yere gelmişim. Bak bak, bizimki de nefes nefese kaldı bir de. Sıçtık. Vallahi sıçtık. Yemin ediyorum sıçtık yani. Hadi bismillah. Güzel bir yerlere gidelim. Bir kağıt daha bulalım. Oyun ismi abi The H Page. Okuyamadım tam, söyleyemedim daha doğrusu. Yani sekiz kağıt oyun ismi işte. sekiz kağıdı bulursak bitecek. İlk bölümde üç bulmuştuk. Şimdi de bir tane buldum, dört. Kaldı dört kağıt. Fakat olduğumuz yerde herhalde dönüp dolaşıyoruz. Çözemedim. İnşallah bir farklı bir yere geçebilirsek kaçıp kağıtta bulmayı deneyeceğiz. Ayrıca korku oyunu e, sevenlere cidden tavsiye ederim. Hani e, adam gibi oynarsanız bir günde bitirirsiniz. Bir gün bile değil, bir saatte belki. Ama bir saatte biten bir oyun olmasına rağmen gerçekten insanı geriyor ya, stres yaptırıyor. Korkutuyor yani. Hadi artık beşinci kağıdı bulalım. Slender'dan da. Aha lan, tam Slender'dan kurtulduk diyecektim. Ne oldu öyle ya? Abi nereye gidiyoruz onu da bilmiyorum da şu gökyüzüne mi baksak daha hoş oluyor ya. Aha. Lan yine mi? Ha, kağıt buldum aha. Vallahi kağıt buldum. Follow, takip ediyorum falan diyor galiba. Follow, aynen, follow me dese aynen. Aha lan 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 tam kağıdı alıyordum abi ya. Yakalandık. Of, devam edelim abi. Ah. Lan niye devam edemedik ya yine? Evet arkadaşlar, Slender'a yakalandık. Kaldığımız yerden devam edemediğimiz için bu bölümü burada bitiriyorum. Ee, son bir bölüm daha çekip oyunu bitirmeyi düşünüyorum. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.